Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda siyasi ve hukuk alanında yapılan yeniliklerle ilgili soru çözeceğiz. 1922 senesinde saltanat kaldırılmasına rağmen halifelik makamının kaldırılması 2 yıl sonra gerçekleştirilmiştir. Yani 1924'te gerçekleştirilmiştir. Halifenin kaldırılmasından sonra oluşan dini boşluğu kapatmak için 1924 Anayasası'nda devletin dini İslam'dır maddesi konulmuş, fakat bu durumda laiklik ile çeliştiği için 1928 senesinde anayasadan kaldırılmıştır diyor. Bu bilgilere göre yapılan değişikliklerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiştir. Şimdi A şıkkı aşamalı bir şekilde yapılmıştır. Aşamalı demek arkadaşım adım adım demektir. Peki saltanat kaldırılmış. Kaldırdıktan sonra ne, 2 yıl sonra ne kaldırılmış? Halifelik. Peki halifelik kaldırdıktan sonra dini boşluk olmasın diye laikliğe ters olmasına rağmen devletin dini İslam'dır maddesi anayasaya eklenmiş. Ama daha sonra arkadaşlar 1928 senesinde de bu da arkadaşlar kaldırılması yeniliklerin aniden yapılmadığının adım adım yapıldığının göstergesidir. Peki yenilikler niye adım adım yapılmıştır? Çünkü halk yapılacak köklü değişikliklere hazır değildir ve bu yüzden halkın tepkisi ne yapılmaya çalışılmıştır? Önlemeye çalışılmıştır. Peki aşamalı bir şekilde yapılması da yeniliklerin zamana yayıldığının da arkadaşlar göstergesidir. Peki D şıkkı Avrupa'nın isteği göz önünde bulunmuştur. Arkadaşlar yukarıda Avrupa ile alakalı bir durum yoktur. Cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. Peki bakalım. Ulusumuzun kurduğu yeni devletin alın yazısına, işlerine, bağımsızlığına, şanı ne olursa olsun hiç kimseyi karıştırmayız. Bütün Müslümanları içine almakla yükümlüymüş gibi düşünen bir halifenin görevini yapabilmesi için Türkiye devleti ve onun bir avuç insanı halifenin buyruğuna verilemez. Millet bunu kabul edemez demiştir. Atatürk burada arkadaşlar neye karşı çıkmıştır? Halifelik makamına karşı çıkmıştır. Atatürk'ün bu sözüne göre halifenin aşağıdaki hangisine bağdaşmadığı söylenebilir. Bağdaşmamak demek arkadaşlar uyuşmamak demektir. Yani halifelik hangisiyle arkadaşlar bize terstir derse arkadaşlar bakalım. Halifelik teokratik devlet anlayışına ters değildir. Teokratik devlet anlayışına uygundur. Teokratik devlet anlayışı din artı devlettir. Devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Zaten halife dini bir kurumdur ve halifenin varlığı da teokrasiye zaten uygundur. Kaldırılması teokrasiye terstir. Peki yayılmacı devlet anlayışı. Yayılmacı devlet anlayışı demek toprak ele geçirmek demektir. Bunun arkadaşlar halifelikle bir alakası yoktur. Yalnız halife varsa arkadaşlar halife varsa dinle devlet birleşir. Bu da laikliğe terstir.
Burada arkadaşlar halifenin kaldırılmasındaki amaç din ile devlet işlerini birbirinden ayırmaktır. Din ile devleti birbirinden ayırmasına biz ne diyoruz? Laiklik diyoruz. C şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Peki. Türk Medeni Kanunu'nun kabulüyle Türk kadına pek çok hak verilmiştir. Aşağıdaki hangisi verilen bu haklardan biri değildir diyor. Bakalım. Kadınla erkek arasındaki eşitliği büyük ölçüde sağlayan Türk Medeni Kanunu kadına birçok hak vermiştir ama kadına vermediği haklar nelerdir? Kadına boşanabilme hakkı vermiştir. Resmi nikah zorunluluğu getirilmiştir ama kadına seçme ve seçilme hakkı Türk Medeni Kanunu'nda verilmemiştir. Bu arkadaşlar sürekli ama sürekli soru olarak karşımıza çıkar. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Mirasın eşit pay alma hakkı da verilmiştir ama kadına siyasi haklar, tamam, siyasi haklar ne yapılmamıştır? Verilmemiştir. Peki. Osmanlı Devleti çok uluslu yapıya sahip olduğundan her millet kendi aralarındaki sorunu çözmek için kendi hukuk kurallarını kullanmaktaydı. Bakalım, her millet kendi hukuk kurallarını kullanıyorsa demek ki Osmanlı Devleti'nde ne yok? Hukuk birliği ne var mı arkadaşım? Yok. Birden fazla hukuk vardır. Kanunları bütün vatandaşları kapsayacak şekilde düzenlemek için bazı çalışmalar yapıldı. Lozan Antlaşması ile kapitülasyonlar kaldırılarak yabancıların hukuki ayrıcalıklarına son verildi. Aynı anlaşma ile bütün azınlıklar vatandaş statüsüne alınarak yasalar karşısında eşit konuma getirildi ve herkes aynı kanuna tabi oldu diyor. Peki. Hukuk alanında yaşanan bu gelişmelerle gerçekleşmek istenen temel amaç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Azınlık isyanlarını önlemek. Arkadaşlar bunun bir etkisi yoktur. Peki herkesi kapsayan bir hukuk kuralının yapılması demek tek hukuk kuralı demektir. Peki bir yerde tek hukuk kuralı varsa orada bir tane hukuk kuralı vardır. Bir olan şeyde arkadaşlar her zaman ne sağlanır? Birlik sağlanır. Cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Peki kapitülasyonun kaldırılmasını sağlamak. Zaten biz kapitülasyonları Lozan'da kaldırdık. Biz Türk Medeni Kanunu'nu ilan ederek arkadaşlar ne yaptık? Hukuk birliğini sağladık. Türk Medeni Kanunu önce zaten ne yapılmıştı? Kapitülasyonlar kaldırılmıştı. Peki hukuki ayrıcalıklar oluşturmak. Arkadaşlar hukuki ayrıcalıklar olumsuzluğa neden olur. Ve yapılan iyiliklerde biz ne aramayız? Olumsuzluk aramayız. Cevabımız arkadaşlar direkt B şıkkıdır. Peki. Mustafa Kemal'in saltanatın kaldırılmasını istemesi onun aşağıdakilerin hangisi önem verdiğinin göstergesidir diyor. Sadrazam Tevfik Paşa Mustafa Kemal'e mektup yazarak Lozan Konferansı TBMM'yle birlikte katılması önermiştir diyor. Bakalım.
Büyük taarruz yapıldıktan sonra arkadaşlar bir Lozan Konferansı toplandı. Lozan Konferansı'na itilaf devletleri hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de kimi davet etti? İstanbul hükümetini beraber davet etti. İtilaf devletlerinin bunu yapmasındaki amaç neydi arkadaşım? Tarafları ne yapmak? Tarafları birbirine ne yapmak? Birbirine düşürmektir. Peki arkadaşlar İstanbul hükümeti temsilci olan Tevfik Paşa Mustafa Kemal'e mektup yazarak ne demiş? Beraber katılalım demiştir. Ve bunun üzerine Mustafa Kemal saltanatın kaldırılmasını istemiş. Yani Mustafa Kemal saltanatı kaldırarak İstanbul hükümetinin görevine son vermiş ve Türk milletinin gerçek temsilcisinin TBMM olduğunu göstererek Lozan Konferansı TBMM tek katılmıştır. Peki sorumuz şu. Mustafa Kemal saltanatı kaldırılmasını istiyorsa neye karşıdır diyor. Neye önem vermiştir? Saltanat demek yönetim şeklinin, değil mi? Yönetme hakkının neye geçmesi hakkının babadan oğula geçmesidir. Peki yönetme hakkı babadan oğula geçiyorsa bu neye terstir? Demokrasiye. Peki arkadaşlar Mustafa Kemal demokrasiye karşı olan şeyi kaldırıyorsa Mustafa Kemal ulusal egemenliğe saygı duymaktadır sevgili arkadaşlar. Ulusal bağımsızlığa saygı duyması için işgale karşı hareket etmesi gerekiyor. Ulusal egemenlik için arkadaşlar demokrasiye uygun hareket etmesi gerekiyor. Cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Peki. Mustafa Kemal'i saltanatı kaldırmak için uygun zamanı beklemesi nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu soru daha önce de şöyle gelmişti. Birinci TBMM arkadaşlar, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapçı değildi. İnkılap demek ne demek arkadaşım inkılap? Yenilik demekti. Peki sen ne zaman yenilik yaparsın? Savaş bittiği zaman yaparsın. TBMM'nin inkılap yapmamasının sebebi de arkadaşlar savaş zamanında padişah taraftarlarının desteğine ihtiyaç duyması, meclis içerisindeki birlik ve bütünlüğü bozmamasıydı. Mustafa Kemal'in de saltanatı kaldırmak için uygun zamanı beklemesinin nedenlerinden biri de budur arkadaşlar. Peki A şıkkına bakalım. Milli mücadele döneminde saltanat kurumunun itilaf devletlerine karşı güçlü bir mücadelesinin olması. Hayır arkadaşlar. İstanbul hükümeti, saltanat kurumu nasıl bir politika izlemiştir? Teslimiyetçi bir politika izlemiştir işgale karşı. Peki teslimiyetçi politika ne demektir? İşgale karşı sessiz olmak demektir. B şıkkı. Padişah ve İstanbul hükümetinin itilaf devletinden gizli bir şekilde milli mücadeleye destek olması. Hayır arkadaşlar, bunlar milli mücadelenin aleyhinde hareket etmişler. Hatta TBMM'ye karşı isyanlar çıkartmışlardı. Ne isyan çıkartmışlardı mesela? Ahmet Anzavur isyanını arkadaşım ne yapmışlar? Çıkartmışlardı. Mesela Kuvayi İnzibatiye. Kuvayi İnzibatiye isyanını çıkartmışlardı. Bu da yanlıştır. Peki saltanat ve hilafetin birbirinden ayrılmaz olduğu gerçeğini ancak eğitimle değiştirebileceğinin öngörülmesi. Hayır. Peki milli mücadele döneminde saltanatı kaldırmanın ülkenin bölünmelere yol açabileceğini düşünmesi doğrudur arkadaşlar. Mustafa Kemal neyi bozmak istemiyor? Birlik ve bütünlüğü ne yapmamak arkadaşlar? Birlik ve bütünlüğü bozmamak için saltanatı ne yapmamıştır? Kaldırmamıştır. Peki. Tabloda siyasi alanda yapılan inkılaplar verilmek istenmiştir. Buna göre kaç numaralı bilgi çıkarsa şablon doğru olur. Demek ki arkadaşlar bizden yanlış olanı soruyor. Saltanat siyasidir. Medeni kanun arkadaşlar hukukidir. Halifelik siyasidir. Cumhuriyetin ilanı siyasidir. Cevabımız arkadaşlar 2. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle.